Evet, özü malıç bazlamanın, artık son bazlamaların, son pazların sorkun sacında, ateşin üzerinde bazlama haline bürünme hali ve son malıçta. Ana eli değmiş gibi.
Parçalan yeter.
Evet, son pazımız. Başka video çektik ama bunu da canlı yapayım dedim. Böyle bir özlem, özlem giderelim geçmişe dair. Horoz seslerinin arasında, ekmek evin müştemilatında, ekmek evinde bazlamanın kısa yapılış hali. Herkes biliyor ama özledik artık bu tür şeyleri, biliyorsunuz.
Yapıştı. Ay gözüm. Allah.
Evet Emre'cim, bazlamayı elhamdülillah üzerinize afiyet. E, yağladık gerçekten, yedik, çayla içtik. Ferda Bey azizim, Allah razı olsun. Tereyağı da hazır. Gürleyik'teysen beklerim, Malıç'tayım. Allah razı olsun. Ha, yumurta, evet evet Emre'cim. Yumurta da güzel olur saçta. Saca annem bu noktada biraz kızıyor, suç yüklüyor, yakıyor ekmekleri diye, doğru. Bir taraftan da sacın tekrar toprakla sıvanması gerekiyor ya da değiştirmesi gerekiyormuş. Atacak bu <laughs> bazlamadan sonra. Kesinlikle Cüneyt Bey azizim. İstanbul'a döndüğünüz iki gün önce görüşmüştük Mihalıçık'ta, biliyorsun. Burada bol bol elhamdülillah bazlama yiyoruz. Ve yapılma anı bizim özümüz, sözümüz, mayamız, mayalarımızdan bir tanesi bazlama. Şimdi annem bazlama yaparken saatlerce izledim, dedim ki bu anı ve ölümsüzleştirelim. Rabbim nazardan saklasın, anamız bazlamasını yapıyor hala. Allah razı olsun Emre kardeşim. <clears throat> Sürekli sacın altında bilenler bilir ama ekstra bilmeyen, yapılışın nasıl olduğunu bilmeyen bir kişi dahi olsa kısaca söylemek lazım. Bak mesela şu an annem yandığına kızıyor ve son bazlamada <laughs> saçla alakalı.
Atacağım.
Elhamdülillah bazlamalarımızda bunlar kısaca böyle bu şekilde, Allah razı olsun, bu şekilde gösteriyoruz.
Ekmeği Hiç şey.
Yani böyle şu bazlamanın böyle yanması normalde istenen bir durum değilmiş ama nimet elhamdülillah.